Olabilir.
Ta Kestel Dağı'nın başındaki kar bile ta buradan görüküyor bak ya.
Evet.
Dün de yağmıştır canım bayağı.
Evet.
Şimdi o tepeye bir tane keçi çıksa burada rahat görünecek değil mi?
Rahat görünür baksana. Çok rahat ya.
Yani bugün de Allah'tan mat. Dün kar yağıyordu buraya.
Yaklaştırma moduna mı aldın?
Yok, onu almadık da. Şöyle bir.
Ondan mı rahat gördün? Ondan Evet, gözüküyor.
Yok, baksana çok rahat görünüyor. Bak yaklaştırdım bak. Gel.
Yaklaşma daha şey olur.
Daha bak, dibinde gibi.
Arkadaş sanki burada 5 adım yer gibi.
Zaten çok normal görüntüsü de çok şey değil ya.
Aynen.
Şöyle çektim mi bak şöyle normal görüntüsü de.
Evet. Doğru. Çok güzel.
Şu dağ.
Burası yuvalı işte.
Ha, yuvalı bizim.
E sizin üstünüz.
Tamam. Öyle bak, öyle bakınca. Şöyle bakınca. Ama Kestel Dağı'nın karı iyi yağmış ama dün.
Evet.
Gayet güzel yağmış ya.
Aynen.
Burası Cami Mahallesi diye geçiyor bizim.
Aynen.
Bingüldük aşağısı, şu aşağısı mı Bingüldük?
Şimdi bu yoldan bu taraf var ya. Cami Mahallesi, bu taraf Erarp orası.
Nasıl Erarp?
Bayağı burada Erarplı derler buraya. Bu mevkiye Erarp
Ha. Şu şey Eramot diye geçiyorlar.
Aynen.
Eğer
Bu yoldan bu tarafa Cami Mahallesi olarak geçiyor.
Bir de halk arasında şip şip diye bir yer var şu depenin arkası.
Şip şip mi?
Şip şip geçmiyor.
Geçmiyor mu var?
Ha o yanı bilmem aşağıda olabilirse belki.
Mercimek geçiyor.
Ha, mercimek geçiyor orası.
Ama buralara bayağı zeytinler çok, ova sayılır, zeytin çok güzel burada olmuş.
Şimdi geçen 28 bin tane zeytin gelmiş. Köylere dağıtıyorlar. Yani teşvik amaçlı. Çok güzel aslında yani iyi fikir. Vatandaş yani çok güzel bir rağbet gösterdiler. Ben de katıldım. Köy muhtarları da vardı orada. Yani bir tır daha gelecek. Belki de bir 30 bin daha gelir.
Ha, alanları duydum.
He.
İşte Mehmet de almış da zeytini, onu dikiyormuş.
Çok da ucuz. Güzel yani aşılı.
Türü ne ki? Gemlik zeytindir, Gemlik lira.
Ya gemlik zaten.
Gemlik, gemlik.
Yağ zeytin.
Bunlar hep gemlik zeytin değil mi?
Aynen.
Gemlik bunlar.
Baksana ne kadar güzel olmuş ya. Bura verim olur. Bura ne diksen olur ya?
%6 veya %7 meyil olduktan sonra hemen tapıyı göster veriyle zeytini.
Şu ev kimin?
Bu bizim biraderin.
O bunların ev tane.
Ama bura iyi yapmışsınız. Çok büyük ev yapsanız iyi olmazdı ya tarlanın göbeğine.
Aynen.
Çok adam geleceğim der, haftada bir defa gelir.
Ha şöyle şöyle geliyor işte o da bir piknik yap.
Küçük olması iyi ama tarlaya çok büyük ev yapsan sıkıntı yani.
Yani.
Ha şurada ovada net gözüküyor ovada ya. Burası iyi. Yeri çok iyi buranın ya.
Yok,
Yazın sıcak olur bura.
O kadar da olmaz.
O kadar olmaz ya. Esinti, akıntı var burada.
Sizin yukarı yanar biraz burası sıcak olur. Açık da orası erimiş ya.
Ha biraz güneye kaldı. Biraz sıkıcı şey olabilirdi yazın.
Yükseklik payı var.
Ha da bir şey ya mesela bir saat önce esiyorsa ondan sonra azıcık bir yanar.
Doğru.
Bunların orayla bizim aramızda kotayı vurmuş olsa 100 metre var. Yükseklik.
Hala şey olarak mı?
Tabii canım, daha Abdurrahman ev daha gözüktür ya.
Ha.
Görüyorsun ben sizin eski ev.
Rahat ha. Yeni yapılan ev mi diyorsun? Ha, buradan rahat görünüyor orası.
Aynen. Çok rahat.
Ha, ulan dibi gibi sanki.
<laughs> Tabii.
Benim olan bir de şey ne o?
Drone.
Drone getirdi geldi.
Ha.
Burada bir saldı drone'u.
La ta mezarlığa var orada.
Var.
La hakikaten şöyle orada kamerada görünüyor. Çok güzel bir şey yani.
Evet. Ne yapıyorsunuz burada? Hayırdır? Bağ evi mi?
Ya ya.
Bu ya, bu şey ya, yazlık ya Mehmet Hoca'nın.
Mehmet Hoca ha.
Abim yani burada.
Ha, onlara beraber. Ama güzel de olmuş ha.
Böyle. Yazar gelecek burada. Burada işte zeytinliklerini sulayacak, çapalayacak bir şey.
Ha, zeytinlik de var arkada.
Burada zeytinlik var.
Ama güzel de yapmışsınız abi. Nazım abi.
Yani.
Şaban abi hangi kısmını yapıyor? Sen hangi kısmını yardım ediyorsun? Şaban abi.
Ben yardım ediyorum ben. Ben yardım ediyorum.
Şöyle şapkadan yüzünü de görelim abi öyle.
<laughs> Bak telefonu çatlatmasın Mustafa.
<laughs> Çatlatmaz da. Genç oldun, ortaya çıktı ama.
<laughs> Söyleyeyim de sonra Şey, peşin peşin konuşalım.
Ortalık aydınlaşır.
<laughs> İyi kapat o zaman.
Çatıyı kapat.
İyi bakalım, iyi. Haydi işte güzel. Ya.
Gördün mü?
Domuz da mı var burada?
Oo, olmaz yapma. Domuz gelmez, gelmez.
Her yere geliyor ha.
Bir çorba yapalım.
Çorba da yiyecekler mi?
<laughs> Yiyecekler.
Vay anasını.